Berat Albayrak'ın Instagram hesabından istifasını açıklamasının ardından Cüneyt Özdemir'in canlı yayınına katılan Gelecek Partisi lideri Ahmet Davutoğlu, "Türk kamuoyu olayın gerçek mahiyetini bilmiyor. Bu vahim bir usul hatası. Bazı durumlarda usul esastan ehemdir. Ülke olarak utanç yaşıyoruz" dedi. Davutoğlu, bütün dünya bakanın istifasından bahsederken Türk kamuoyu demokratik bir ortamda bilgi sahibi olamıyorsa sonuç ne olursa olsun, ister bakan geri dönsün, ister kalsın, ister gitsin hiçbir önemi yoktur. Çünkü artık Türk demokrasisi büyük bir yara daha aldı. Bu yarayı bize yaşatanlar çok büyük bir vebal altındadır. Her şey ekonomi değil. Eğer istifa varsa bu açıklanmalıdır. Eğer yoksa da her konuda fikir beyan eden Cumhurbaşkanlığı ofisi çıkıp bir şey söylemelidir. Dolayısıyla usul bakımından, yöntem bakımından vahim bir durumla karşı karşıyayız. Bunun sebebi Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminin zaten kendisidir. Neredeyse bir aşiret düzeni içinde herkes artık aile içinde nasıl bir tartışma yaşanıyor diye merak ediyorsa orada demokratik sistemden bahsetmek mümkün değildir dedi. Nepotizme karşı durun diye uyardık diyen Davutoğlu, istifa ciddi bir müessesedir. Bakanlar sosyal medyadan istifa ederek bunu bir şantaj olarak kullanabiliyorlarsa Cumhurbaşkanlığı makamı da zedelenmiş demektir. İstifası kabul edilir ya da edilmez. Kamuoyunun bir karanlıkta bırakılması affedilebilir bir şey değildir dedi.